Evet, gerçekten çok başarılı bir çalışma olmuş. Ee, gerçekten dünyadaki mor cennet diyebiliriz. Lavanta e, benim kendi kişisel olarak da çok sevdiğim bir e, koku. Renk olarak da mor rengini çok severim. O yüzden beni bir ayrı heyecanlandırdı. E, Tekirdağ'da olması ve e, civarlardan da buraya e, turist gibi insan, turistlerin gelmesi diyeyim, yine yabancı turistler ne olmasa yerli turistlerin gelmesi diyeyim. Gerçekten güzel bir e, şey oldu. Tekirdağ için güzel bir kazanç oldu. Bu koronadan dolayı da çok fazla zaten evlerde kaldık. O yüzden de şimdi ailece e, geldim buraya. Onlarla birlikte fotoğraf çekildik. Bu anı ölümsüzleştirdik. Gerçekten de insanın stresini alıyor. Şehirden uzaklaşıyorsun. Çok hoş, çok güzel olmuş. Gerçekten çok başarılı.
Yok, sallanabilirsin. Sıkıntı yok.